Güzel kız, özel kız, sana kalbim sıfırsız.
Büyük aşk bitti. Ebru Şallı Sinan Akçıl aşkı sona erdi.
Başım dönüyor galiba.
Her fırsatta birbirine olan aşkını dile getiren çiftin bu sürpriz ayrılığı şok etti.
Eyvah, pilates yapamayacak duruma geliyorum herhalde.
Yavrum <laughs> ne oldu?
Haber H T Magazin'de yer aldı. Sinan Akçıl kutsal kadın dediği Ebru Şallı'ya geçtiğimiz günlerde evlilik teklifinde bulunmuştu.
Evlen benimle ve dinlen benimle.
Sürpriz ayrılığı Ebru Şallı bitti nokta diyerek onayladı.
Burada çok güzel bir başlangıç oldu. Ben güzel olacak diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.